Kırşehir İl Tarım ve Orman Müdürlüğü ekipleri gıda denetimlerine aralıksız devam ediyor. Su ürünleri kontrol ekipleri kent genelindeki balıkçılarda denetim gerçekleştirdi. Balıkların boyutları, tazelikleri, raf düzeni ve sağlık koşullarına uygunluğu tek tek incelendi. Yetkililer, vatandaşların güvenilir ve sağlıklı gıdaya ulaşabilmesi için denetimlerin kararlılıkla sürdürüleceğini vurguladı.
Gel bakalım.
Bir şey var lan.
Şimdi, şimdi
Atmışlar bana, atmışlar. Boyut var abi.
Şimdi, şimdi bakalım sağa sola nasıl bakıyor.
Yok yok yok. Ölçüsünü atmışlar bana abi. Yok abi lan boyut var. Ölçüsünü atmışlar abi. Lan sen boş yere.